Günaydın, mutlu sabahlar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür bizler çok çok iyiyiz.
Allah aşkına inşallah siz de iyisinizdir.
<laughs> Oğlum halinizi hatırınızı soruyor. İnşallah siz de iyisinizdir diyor bak. Allah'ım yerim seni, yerim seni fındık. Tatlı fındık. Bu sabah mutlu bir sabah. Bu sabah mutlu bir sabah, güzel bir sabah. Doruk'un içi kıpır kıpır, içi içine sığmıyor. Neden? <laughs> Sabahımız bayağı maceralı başladı. Oğluşumu yataktan kaldırdım ve direkt götürdüm arkadaşlar. <laughs> Nereye? Otogara. Neden? <laughs> Arkadaşlar. Babası Doruk'a bir tane UTV aldı arkadaşlar. Nasıl UTV? Bu ATV'ler var ya. Bu ATV motorlar var ya. Onların çocuk için olanları. Onların da işte küçüğü büyüğü falan var. Babası bir tane ona XX large boy aldı. 4 yetişkini taşıyabiliyormuş arkadaşlar. Bayağı Doruk'un yanına bineceğim ve Doruk beni gezdirecek yani. Efendim. UTV'miz geliyor. Aslında babası buradayken siparişi verdi. Pek kargo, pek değil, kargo ile gelebilecek bir şey değil arkadaşlar. Bayağı büyük bir şey. O yüzden otobüsün bir kargo sistemi varmış. Böyle metro kargo falan diyorlar, bir şeyler diyorlar işte. Ondan otobüse verecekler, gelecek ama otobüste yer yokmuş arkadaşlar. O yüzden hani bayağı büyük olduğu için de başka bir kargo olduğu zaman bizimkini alamayacaklarını söylediler. Ve başka kargolar varmış. Bir gün sonraya kaldı. Tabii şeyden geliyor. Bursa'dan geliyor. Ve tabii şöyle bir durum var. Bursa'dan Van'a gelmesi de tabii ki uzun sürüyor. Doğuya geldiği için. Bir günde öyle yolda gitti falan filan derken bugüne kaldı. Eşim dün gitti. Aslında eşim gitmeden bir gün önce gelecekti. Yani biz direkt satın aldık. Adam dedi tamam hemen yarın sabah veriyorum, öbür gün elinizde olacak dedi. Ama işte işler öyle gelişmedi maalesef. Hayaller hayatlar oldu yani. Eşim gitti. Araç çok büyük. Bizim arabaya sığmaz. <laughs> Yani evet benim arabam Jeep falan ama sığmaz yani arkadaşlar. Benimkine sığmaz. O yüzden büyük bir arabaya ihtiyacımız var. Ticari bir arabaya. Sağ olsun Selim abiden rica ettik. Selim abi dedi tabii ne demek dedi ya, olur mu? Çok iyi insanlar gerçekten, Allah selamet versin. Çok iyi insanlar. Ben dedi hallederim, sıkıntı yok. Bana dedi ki sen dedi gelmene gerek yok dedi. Arabaya bindik işte sabah. Dedi ben kendim alır gelirdim, sen dedi niye çıktın sabah sabah dedi çocukla falan ne gerek var. Ben dedi alır getirirdim size. Onun ticari arabası var arkadaşlar. O yüzden onunkine sığar. Sorduk satıcıya, dedik böyle böyle Citroen'in bir tane ticari arabası var. Buna sığar mı? Yani muhtemelen sığar dedi. Ama
Selim abi bana da bu kitapları verdi.
ay evet, Selim abisi oğluma bir de arabada kitaplar hediye etti. Arabada kitaplar varmış. Benim canıma.
Bir sürü kitap varmış.
Öyle aldık, alıp geleceğiz.
Ben kitapları götüreceğim.
Sabah gittik, dediler ki otobüs 9'da gelecek. Otobüs yolda işte yok arızasıydı, yok bir saat geç çıkmasıydı, şu suydu, bu suydu.
Oğlum vereceğim.
Hava bizim burada karlı biliyorsunuz. Maşallah kar öyle bir yağıyor ki kocaman. Vallahi. Uuu, maşallah. Böyle yakınlaştırmayınca o kadar belli değil ama bakar mısın ne kadar büyük. Çok büyük yağıyor. <laughs> Ay, çok güzel. Karın niyeti ciddi. Ama şey var işte yani bu cemreler düştü ya arkadaşlar. Karlıydı yani. O yüzden bizim burada pek bir şey yok ama ilçelerde ve doğunun diğer bölümlerinde şu an çok kar var yani. O yüzden biraz gecikmeler yaşandı. Sabah gittik ve alamadan geldik. Çünkü adam dedi ki ben dedi saat 12'de Van'da olacağım. Muş'tayım mı dedi. Öyle bir şey söyledi.
Muş'tayım dedi anne.
Öyle mi söyledi anneciğim? Ondan sonra geri dön.
Muş'tayım dedi. Muş'tan şimdi İstanbul'a varmıştır herhalde.
<laughs> İstanbul'a varmaz aşkım.
İstanbul'dan da buraya yönelir.
<clears throat> Öyle olunca arkadaşlar geri döndük geldik biz. Saat 12'de tekrar gideceğiz. Minnoş'umun UTV'sini alıp geleceğiz. Ondan sonra da inanın kurulu mu kurulu değil mi onu bile bilmiyorum. Muhtemelen montajlanacak parçaları olacaktır diye düşünüyorum. Onu da artık Aydın abiden Yardım alacağız, rica edeceğiz. Aydın abi halledecektir diye düşünüyorum.
Ben Aydın abiye yardım da ederim. Aydın abiyle o UTV'yi şey yaparız.
En kötü ihtimalle eğer çok teferruatlı bir şey ise burada akülü araç satanlar, ATV satanlar var. Onlara götürür, onlara monte ettiririm diye düşünüyorum arkadaşlar.
En kötü ihtimalle.
Bakın şimdi biz hızlıca evimizi toplayacağız. Her şeyi halledeceğiz. Sonra tabii ki UTV'miz gelince oğlumla inşallah monte ettiririz, bir problem de çıkmaz. Oğlum beni gezmeye götürecek UTV'siyle.
Ne zaman?
Tabii içinde şarjı da varsa.
Bugün mü?
Ha?
Bugün mü?
İşte anneciğim şimdi gelince montajıyla ilgili falan bir sıkıntı yaşamaz ise gideriz aşkım.
Top top top.
Hadi ama sen bana söz vermiştin, her şeyi toplayacaktın. Hadi bir topla annem.
Oh doğru.
<laughs> Ortadaki oyuncaklarını falan topla. Ben de hemen Dyson'la bir vır vır yapayım. Ondan sonra gidelim.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Selim amca arar zaten birazdan bizi. Hadi diye. Gerçi sabah da sizin gelmenize gerek yok dedi ama bakalım Doruk'u durdurabilecek miyim burada? Sabah böyle çocuğumu yatağından aldım. Ondan sonra kucakladım, indirdim aşağıya. Direkt montunu giydirdim ve çıkarttım yani.
Anneciğim. Bu top bunun içinde kalmış. Bir top kalmış içinde.
Tamam anneciğim, bakarız sonra. Hadi şimdi bir an önce evimizi toparlayıp çıkmamız gerekiyor bir tane. Hadi.
Top geldi. Neyse. Geliyordu elimdeydi. Girdi içeri. Birinci katta hiçbir şey kalmadı. Birinci katta sadece pimpon topu, ayıcık. Ayıcık.
Doruk. Bugün Doruk çekecek. Çekimleri Doruk yapacak.
Değiştir bakalım modu, şimdi tekrar sür. Evet, bir sür bakalım, fark ediyor mu? Drift modu var bir tane. Ay, bu çok hızlıymış, evet. Bu hızlıymış. Bas geri. <laughs> Al geri vitesini.
<laughs> Gir bakalım. Açtı Aydın abi sana kapıyı. He?
Doruk'un akülü arabası geldi arkadaşlar. Bir kumanda da bunu alayım bari.
Getireyim mi?
<laughs> Ha, yok yok.
Yok, fazla şey çıkmaz zaten.
Gerçi.
Yok zaten çıksa da bırakmam yani.
Şey, şuradaki park, şuradaki parka falan Ha, yo yo yo.
Şöyle sen yanına girsen. Yok şimdi beraber giderse başına ama tek başına bırakmam Evet.
Ondan şeyim yok. Ha.
Yok çamur da içine girersin.
Ha evet Doruk.
Hep çamur olur ha.
Tüm batar tekerleri.
Zaten baktı ki baksana.
Ama işte buralar bayağı ıslak. Bir de çimlerimiz hep şey olur annem, kalkar.
Kaldırımdan gitsek. Gitsek.
Sen evin önüne mi park etmek istiyorsun arabanı?
Evet.
He. Bulaşık makinesi yıkanmıştı değil mi? <clears throat> Anneciğim şuraya masaya oturur musun? Orada yatarak okuman şey olmuyor. Sağlıklı olmuyor. Şimdi benim oğlumun canı ikinci akşam yemeği olarak kısır istedi. Ben de oğlukuma kısır yapacağım. O da bana bir saat bir kitap okuyacak. Hikaye kitabı. Ben ona...
Anne hikaye kitabını tüm okuyacağım sayfalarını saydım. 11 sayfalı.
Ama işte 11 sayfa değil. O sayfaların bazıları tüm resim dolu mesela. Tamamen resim mesela bazıları.
Hayır bak.
Evet Doruk şimdi kitabını okuyacak.
Ben çok büyük problemler yaşıyorum. Yani aslında Doruk okula başlamadan önce okumayı çözmüştü. Harfleri birbirine tutturuyordu, heceliyordu. Ama şu an gerilemiş durumda. Doruk'un bir inat problemi var arkadaşlar. Bir şeye inat ettiği zaman asla onu yaptıramazsınız. İşte öğretmeni mesela düzeltiyor. Şunu şöyle okur musun, böyle yapsan falan diye öğretmenin yönlendirmeleri iyice Doruk'u inada bindiriyor. Benim de aynı şekilde. Yani hiç kimse hiçbir şey için uyarmayacak. O kendi bildiğini okuyacak. Kendi bildiğini yapacak. Yani asla böyle kimsenin onu düzeltmesine, eleştirmesine ya da işte fikrini söylemesine tahammülü yok. O yüzden o kadar çok inatlaşıyor ki derslerini de hiç dinlemiyor okulda. Hiç ders dinlemiyor. Dersi olduğu gibi kaynatıyor. Bir de yanındaki arkadaşlarına da kendini uyduruyor arkadaşlar. Yani kendisi konuştuğu gibi yanındakileri de konuşuyormuş. Kalkıyormuş derste geziyormuş, bilmem ne yapıyormuş. Hiç yerinde oturmuyormuş. Kalkıyormuş derste beslenme yiyormuş. Sürekli bir böyle isyan modunda, yapılmaması gereken şeyleri yapma modunda ve inanın böyle <laughs> 6, 7, 8 aydır bayağı bir mücadele ediyorum yani.
Bugün bu yöntemi denedim arkadaşlar. Dedim çık odanda oku, tamam. Her gün bir saat okuma yapacaksın. Şimdi okumasını yapıyor. Her gün bir hikaye kitabı bitiriyor. Yani sanki yukarıda kendi başına okuyunca daha sakin gibi. Şeyi öğrendi yani yanlış okuduğu zaman yanlışını düzeltmesi gerektiğini öğrendi. Ben de dedim ki sesli oku, ben duyayım. Ben hikaye kitabını önceden okuyorum ve dinliyorum o okurken. Doğru mu okuyor, yanlış mı okuyor, düzeltiyorum buradan. Böylesi daha sakin oldu yani. Bakalım aynı yöntemi belki ödevler için de yapabilirim. Hani sen yap, bilemediğini bana sor getir şeklinde. Bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bir yandan da aklı ATV'de tabii minnoşun. <laughs> UTV. Allah'ım yarabbim, hava soğuk, ne yapayım yani, hava soğuk. Böyle bir yarım saat 45 dakika bindi, daha da binemedi. Ama arkadaşlar, hani bizim kapalı otoparkın yokuşundan geri geri böyle çıkabiliyor. İşte yokuştan düz çıkarken ya da geri çıkarken hiç şey yapmıyor, zorlanmıyor. Gayet güzelmiş yani. Yalnız tablet ekranlı diye sipariş etmiştik. Tablet ekranlı gelmemiş arkadaşlar. Hani oradan video klip, işte film falan bile izleyebiliyordu. O ekran gelmemiş. Yani nasıl yapacak bilmiyorum. Eşim geldiğinde bir görüşür herhalde. 45 bin lira mı ne para verdi ona. Yani aslında Doruk'un akülü Range Rover'ı var. Akülü büyük motoru var. Pilsan'ın büyük bir motoru var. Onun dışında traktörü var. Aslında Doruk'un şu anda 3 tane zaten akülü oyuncağı vardı. Yani arabası vardı. Hani buna gerek yoktu ama eşim işte yani biliyorsunuz. <laughs> Efendim? Arkadaşlar biz oğlumla yemeği yiyeceğiz. Ben şimdiden kapanışı da yapmış olayım. Ekstra bir şey çekersem kapanışı sona alır, düzenlerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.